Gördüğünüz gibi şurada bir dünya var. Şuna bak, aynı köprüye benziyor. Nasıl oluşmuş lan bu? Vay demir. Bu bizim köydeki dağa benziyor aynı. Dağın başında kar var. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımızda inek var. Mikrofonu ayarlıyorum. Tamam. Merhaba inek kardeş. Tanışabilir miyiz? Adın ne? Mö mü? Çok ağır oldu ama. Ya, yakışıyor mu sana cidden ya? Ama doğru, sen ineksin lan. Bay bay sana da. Merhaba kalbi güzel insan. Bugün seninle beraber Minecraft oynayacağız. Şimdilik seninle diyorum ama yakında sizlerle demeyi umuyorum. Evet, dünyamızı oluşturalım. Buraya bir tane test dünyası koydum. Bunu kolaya alalım. Oyun kuralları neyse ne varsayılan olsun bakalım. Komutları da açalım. Yeri geldiğinde kullanırız. Evet, yeni dünyamızı oluşturuyoruz. Vay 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 vay. Güzel yer, güzel. Burada deniz var. İleride de çöl var. Burası dağlık. Biraz daha düz bir yer bulabilirsek evi inşa ederiz. Yapacağımız ilk iş klasik odun kazmak. Şu ağacı kazayım. Ondan sonra diğer ağaçları kazarken videoyu hızlandırırım. Sen sıkılma diye. Bu kadar odun yeterli herhalde. Evet, Minecraft oynamayı çok bilmiyorum. Bu table nasıl, bu masa nasıl yapılıyordu lan? Önce şunu yapıyoruz. Şunu koyabilirsem bir şeyler yapacağız. Bunu koydum buraya. Bunların hepsini al. Bunları da çubuk yapalım.
Öğreneceğiz zamanla. Acelesi yok. Yangından mal kaçırmıyoruz. Evet, videoyu çektiğim tarihte Ramazan ayındayız. Yani gecenin bir vakti. Dedim ki neden video çekmeyeyim. Bir seri yapmaya karar verdim. İşte böyle oyunu bitirmeye falan çalışacağım. Ondan sonra belki böyle ejderha falan avlarız. Aha, elma buldum lan. Şansa bak. Evet, aletlerimizi yaptık. Biraz daha geliştik. Doğduğumuz haldeki gibi değiliz. Bana biraz yardımcı kaynak lazım. Ramazan ayında sizlerin de böyle izleyebileceği seri olsun istedim. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz, neler yaşayacağız sizlerle beraber. Bakalım. Bu bölümlük bir ev yapalım, ondan sonra bırakalım. Ya arkadaş bu ağaç da amma büyükmüş ya. Kaz kaz bitmedi anasını satayım ya. Orman içinde doğarsak böyle olur tabi. Sesim biraz az geliyor olabilir. Birazcık hastayım. Boğazım ağrıyor. Hayretten bir gece vakti. Çok böyle sesin gitmesini istemiyorum. Video için böyle daha uygun vakitler bulmaya çalışacağım fırsat buldukça. O zaman sesimi daha net duyabilirsiniz. Biraz da böyle işte edit medit kullanırsak güzel olur. Evet, bir ağacın yok oluşunu konuşamadım. <laughs> Bir ağacın yok oluşunu izliyorsunuz. Aha, arı kardeş. Lan senin kovanın nerede? Burada bir yerde kovan var. Şş, beni sokma ha. Kanatlara bak. İğneye bak, iğneye. Oğlum tek karelik iğnem var lan. Bunun kovanını bulmaya çalışalım. Nerede acaba? Au, domuzların inine geldik. Sana oink.
Burası beyaz ağaçlar diyarı galiba. Şu hale bak. Bana düzlük bir alan lazım ev yapmak için. Ama yarık var. Evet. Düz alan dedim. Çorak. Dur. Düz alan istedim ve çorak arazi çıktı. Kocaman bir okyanus. Yalnızlığın zirvesindeyim şu an. Evet. Bayağı da yüksek bir zirve. Balıklar kıpraşıp duruyor orada. Bambu ormanı galiba. Panda abilerin yaşadığı yer. Allah canımız gitti. Ah çok şükür karnımızı doyurduk. Oh, kömür var burada. Bunlar bize lazım olur. Evet, kömürleri kazalım. Bayağı lazım olacak çünkü. Ya da önce taş kazalım. Taş kazma yapalım. Ondan sonra kömür. Yani daha mantıklı. Masayı da kırdık. Anasını satayım sanki. Hiç kullanmayacağız. Kömürlerimizi kazalım. Bu kömür var ya ta aşağıya kadar uzanıyordur şimdi ha. Hep böyle oluyor. Bunu kazarsın kazarsın bitmez yani bu. Evet, sonunu görecek miyiz? Evet bak. Az önceki dümdüz yerden kocaman Mariana çukuru açıldı. Bakır da toplayalım. Şu bakır oyuna geldi geleli hiç adam akıllı bir yararını görmedim. Ama insanın toplayası geliyor nedense. Bilmiyorum yani, ilgi çekici. Tek bildiğim özelliği o paratoner yapıyorsun ya. Ona şimşek çakıyor falan, çok havalı bir şey. O yani tek bildiğim özelliği. Aa şey kırmızı. O şey kırmızı büyük mantarlar. Dur, hangi tuştu o? Yakınlaştırma tuşu vardı, neydi ya? O şey mod muydu lan o? Ona galiba dürbün lazım ya da ben bilmiyorum. Evet. Açıkçası düz bir yer yok. Güneş batmak üzere. Biraz hata yaptık galiba. Önce koyun falan bulmalıydık. Akşam oluyor. Zombiler bizi yiyecek. Aa, demir buldum.
İşte bu taş yerinde güzellikleri bu. İstediğim maden yüzeye çıkmış oluyor. Eyvah eyvah, akşam oluyor. Şimdi işin yoksa koyun bul. Zombiler gelecek. Ben biraz tırsmaya başlıyorum. Açıkçası karanlık çöküyor. Biraz daha ormana dalmam lazım. Zombilerden korkmaya da değilim şimdi, ne yalan söyleyeyim. Bir köy möy yok muydu ya, Allah rızası. Aha. Bak bu olmadı işte. Aklıma bir şey geldi aslında ama.